Yok. İşte yok. Ha, kısa kol aç. Ben bundan evleneceğim diyor. Avradı açıyor, soyuyor, sobara çeviriyor. Ondan sonra 4 gün sonra bırakıyor. Böyle bir saçmalık var mı? Eskiden böyle yoktu. Eskiden saygı vardı. Bir erkeklerde falan bir dingil düzen vardı. Şimdi hiç yok. Maşallah erkekler olmuş birer avrat. Kadınlar olmuş birer herif. Şunların gidiklerine bir bak işte, ben yalan söylüyorum. Erkek kalmamış piyasada. Erkek yok. Hani erkek mi kalmış öyle namusuna sahip çıkacak? Var mı bir tane? Varsa alnından öpeceğim ben. Vallahi yok. İşte yok. Ha, kısa kol aç. Ben bundan evleneceğim diyor. Avradı açıyor, soyuyor, sobara çeviriyor. Ondan sonra 4 gün sonra bırakıyor. Böyle bir saçmalık var mı? Eskiden böyle yoktu. Eskiden saygı vardı. Bir erkeklerde falan bir dingil düzen vardı. Şimdi hiç yok. Maşallah erkekler olmuş birer avrat. Kadınlar olmuş birer herif. Şunların gidiklerine bir bak işte, ben yalan söylüyorum. Erkek kalmamış piyasada. Erkek yok. Hani erkek mi kalmış öyle namusuna sahip çıkacak erkek nerede? Ben göremedim. Var mı bir tane? Varsa alnından öpeceğim ben. Vallahi yok. İşte yok. Ha, kısa kol aç. Ben bundan evleneceğim diyor. Avradı açıyor, soyuyor, soba.